Efendim o zaman tekrardan deneyelim. Devlet Yönetme Simülatör'de bakalım bu sefer o dağ bölgelerini savunabilecek miyiz, dağ geçidini? Yani bu elemanların bu kadar güçlü olması beni gerçekten şaşırttı. Açıkçası isyancılar haddinden fazla kuvvetliydi bence. Ve evet, yeni birilerini de açamadık. Sadece köy ağası var. Uzak yerlerde bana yönetim bonusu sağlayan. Yine normal zorluk derecesinde oynayacağım. Karpuz çekirdeği Vol 2. Devam ki. Evet, yazamıyorum. Neyse, önemli değil. Karpuz çekirdeği bu sefer başarılı olmaya çalışacak. Ya bak şimdi en büyük sıkıntı nerede oldu biliyor musun? En büyük sıkıntı şurada oldu abi. Ben öncelikle bu dağları geçilmez yerler zannediyordum. Meğer bu dağlar geçilebilir alanlarmış. Yani buralardan full geçiş var. Nasıl tutacağız, nasıl yapacağız ben de bilmiyorum artık. Yine aynı konumda başlayacağım da. Hani abi tutması falan filan böyle çok kolay mekanlar değil buralar ha, onu söyleyeyim. Ve yani koalisyon askerlerinden sonra kendi orduma da yöneldim. Koalisyon askerlerini tutmak evet çok itibar yedi de kendi ordumu çok şey yapamadım. Abi hemen bölgeye yerel milisler, tamam mı? Hemen yerel milis. Hemen bölge temsilcilikleri, insanlar hakkında bilgi edineceğiz. Ondan sonra hemen tamam, daha buranın istediği bir şey yok. Şöyle hızı bir arttıralım. Hemen insanların ne istediğine bakacağım. Yerel milisleri ve bölge temsilciliklerini falan kuralım. Ne istiyorsunuz kardeş? İstediğiniz şey ne? Siz bana onu söyleyeceksiniz tek tek, ben yapacağım. Aa, bölgeleri bilmiyoruz abi. Tam bildiğimiz bölgeler üzerinden hareket ederiz. Temsilcilikler, yerel milisler. Şimdilik hemen bir kalkınma, sağlık ve altyapı şeyine başlayalım. Sosyal yardım ofisi. Hemen nüfus sayımı. Hemen nüfus sayımı abi. Hemen nüfus sayımı. Bekle. Tamam bekle. Bunlar bir uygulansın. Bunlar bir uygulansın abi. Bunlar bir uygulansın. Arkadaşlar kamerayı kapatacağım kısa süreliğine. Terlettiler beni be. Vallahi terlettiler beni. Su mu istiyorlar? Su vereceğim kanka. Su vereceğim. Su vereceğim. Ne istediklerini göremiyorum da elektrik su vereceğim elemanlara. Şu an hani evet elektrik istiyorlar kanka. Elektrik istiyorlar. Elektrik eksikliği kaygıları arttırıyor. Tamam. Sakin. Sakin abi. Verdim elektriği, al. Verdim elektriği, alıyor musun? Benden elektrik alıyor musun babo? Şu elektriği bir al.
%5 azaltıyor. Ulan verdik ya elektrik şeyini. Belli aylarda yatırım alır. Tamam. Ya bir şey diyeceğim. Mekanların hızlı kurulması için sanırım şu sosyal yardım ofisini kurmam gerekiyor. Sosyal yardım ofisi bir kurulsun. Dış ilişkileri ofisini de bir kurayım. Şeyler desteklediğinde, dış ülkeler desteklediğinde adamlara bir baskı yapayım. Her yere bir polis teşkilatını falan kurun abi. Buralara niye elektrik kurulmuyor? Daha elektriği ne kadar güçlendireceğim? Elektrik altyapısını 2'ye mi çıkarmam lazım? Ne yapmam lazım? Ama 2 yapacağım da yolsuzluk böyle alıp başını gidecek orada. Aa bak ben geçen oyun hiç uçak almadım. Kendi askerlerimi de geliştireceğim. Uçak almaya da çalışacağım. Ben geçen oyun hiç uçak almadım. Uçak almadığımdan dolayı da sıkıntı yaşamış olabiliriz. Ordu basma oluşmadı. Hayır, ordu basma açık değil henüz. Ordu basma açık değil. Bu kilit belli bir süre sonra açılıyor. Ordu basma açık değil. Bunlar da polisler. Hani yerel polisler. Düşmanın buraları ele geçirmesini engelleyecek. Babo dur. Dur dur dur. Tamam. Tamam dur. Al. Al tier 2. Bir tane de yolsuzlukla mücadele. Bir tane de yolsuzlukla mücadele. Yavaş yavaş baba, sakin. Sakin, yavaş yavaş. Yavaş yavaş kur buraya elektrik yerlerini. Elektrik yerleri daha yeni mi kuruluyor buraya? Elektrik santrali. Güzel. Elektrik santrali iyileştirildi. Yeni elektrik santrali kuruldu. Kur. Kur. Adamlar bir yudum elektrik istedi. Belki bir pil voltu istedi. Ben adamlara trafo götürüyorum yani. Ve Real West 9. ayını kutlamış. Real West 9. ayın kutlu olsun. Çok çok teşekkür ederim desteğin için. Eyvallah. Tamam abi, destek veriyor musun şimdi? Rapor edilecek yerel kaygı yok. Diğer bölgelerde ne var? Su, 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 istihbarat. Su ve şey. Elektrik var. Elektrik geliyor. Elektrik geliyor. Tamam, su. Abi temiz su. Temiz su. Abi temiz su ve toprak mahsulleri. Ve hoppacık, enflasyona dikkat et. Enflasyonu salla. Enflasyona değil. Yolsuzluğa dikkat et. %50 ne abi? Kardeş elindekine yarısını ben istiyorum diye. Artsın anasını satayım. Ne yapayım, artsın.
Oo, isyan söylentisi var. Ordu girişimlerine izin verildi. Mükemmel. Ama ordu? Hangi ordu? Para yok. Para yok. Bütün paramı bitirdim. Bütün paramı bitirdim. Abi direkt ulusal askerlere yöneleceğim ya. Yerel askerlerden ulusal askerlere yöneleceğim, koalisyon askerlerinden. Bu sayede şu tercüman ve rehberlerden de kar etmiş olacağım. Artık hani koalisyon birliği olmadığından dolayı şeyi azaltmaz, eksiltmez. İnsansız hava araçlarına, hava saldırılarına falan odaklanırız. Askerler eğitiliyor. Hadi bakalım babo. Şu dağ geçidini... Ananızın ağzı ama. Abi koş. Abi koş. Abi koş. Ama abicim ya. Ama. Her yerde isyan. Her yerde isyan. Her yerde. Ben gelişemedim ki ama. Dayı hemen bir ulusal asker bas. Sonra bir koalisyon askeri daha indireceğim buraya. Oo paşam, o dağ geçidini tutarlarsa. Oğlum aynı anda kaç yerin ağzına sıçıyorsunuz ben anlamadım ki. Kovala, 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 kovala. Bir ordu daha ver, bir koalisyon ordusu daha ver. Ananızın avradını dürteceğim ama ya. Oğlum hani kaçıyordunuz siz? Fake mi attınız? Evet, çok güzel abi, çok güzel, çok güzel. Ülkeyi ikiye böldü herifler şu an. Bir oraya bir buraya ülkeyi ikiye böldüler. İsyancı kampları yok edildi. Ya dayımın oğlu. Dayımın oğlu yeter. Ya şuna baksana, bu adamları buradan sürmek için en az 3 adam lazım ya. Abi dur şuraya gel. Buradan süreceğiz. Buradan süreceğiz lavukları. Yok abi bu oyun imkansız ya. Bu oyun imkansız ya. İmkansız. Şu an imkansız. Yolsuzluk yükseliyor. Peki bende annene karşı yükselenleri biliyor musun? Yerel askerler gelene kadar bunlar bizi dağıtır. La çıkın gidin la buradan. Tamam tamam bak buradan çıkıp gidiyorlar. Buradan çıkıp gidiyorlar. Koş abi. Oho yani dedenizin toşbilleri elinize gelsin ya. Abi bu ne?
Hadi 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 ulusal askerler. Hadi ulusal askerler. Hadi abi. Hadi abi yavaş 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 toparlayacağız. Her yere vuruyorlar adamlar, ülkenin yarısını aldı. Adamlar ülkenin yarısını aldı abi. Adamlar ülkenin yarısını aldı. Tamam tamam, sakinim. Sakinim, ağır ağır anana doğru kaç. Bak açtım kollarımı. Annene doğru kaç bak bak bak. Buradayım ben, buradayım ha. Buradayım ben. Oğlum şunları bir salın. Şunları bir sal. Şunları bir sal. Şu isyancıları bir keselim şurada. İsyancılar Charlie bölgesini tehdit ediyor. Ay. Abi nasıl geldiniz oraya? Babaannesinin ağzına sıçtıklarım. Nasıl geldiniz oraya ya? Dayı 3. orduyu ver hemen. Lojistik destek ver. 3. orduyu da basacağım. Full paramı orduya basıyorum. Gizemli oyuncu. Selamünaleyküm. Geri geldim. Bir de yolları geliştirirsen askerler daha hızlı gidiyordu herhalde. Hı hı. Asker geliştirmeye dermanımız var da kanka. Oğlum ne olur gidin lan buradan. Ne olur gidin lan. Lan ne olur lan. Ne olur lan. Abi ne olur gidin. Bunlar nasıl isyancı? Benden tedarikliler. Koalisyon askerleri yüzünden halk sana kızgın. Allah'ım sen bana sabır ihsan eyle. Bak yukarıdan yukarıdan bastırıyorlar zaten. Abi şu bebelerin arkaya kaçmaması lazım da dur. Bas buradan. Bas buradan. Bas buradan. Bas buradan. Buradan atacağız onları. Abi yerel askerler tutamıyor. -2 itibar. Hayda. Hadi bakalım. Sağlık olmadığından dolayı yerel kaygı. Arkadaşlar bakın alın bunları. Alın bunları, tamam mı? Annenize pansuman yaparsınız. Şu an iyice var ya Anancı Gamers 2013 ya. Abi basıyorum geri kaçıyorlar. Bak şimdi şuradaki isyancıların nereye kaçacağı belli değil. Dur. Yukarıdan kademe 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 basacağım. Kademe kademe basacağım. Kademe kademe basacağım. Bekle. Aa, babaannesini ganklediklerim ya. Abi tamam, kademe kademe ilerle. Kademe kademe ilerle. Şimdi oradan buraya ilerliyorsa bu da buradan buraya ilerlesin. Şurası zaten güvenli. Buradaki adamlar olduğu sürece. Abi benim acilen bu koalisyon askerlerinin yerini yerel askerlerle doldurmam lazım. Tamam, yavaş yavaş etraftaki istikrarı sağlıyoruz da. Abi etraftaki istikrarın sağlanması önemli değil.
Abi askerlere silah ver. Askerlere silah ver, tamam mı? Askerlere silah ver önce. Ve Estergonyat EU4'teki süpürme kadar sinir bozucu bir şey bu isyancıların kaçması. Kesinlikle kesinlikle. O şey halılama halılama. EU4'ün o meşhur iğrenç taktiği kanka, halılama. Abi nereye kaçtınız? Nereye kaçtınız? Allah rızası için nereye kaçtınız ya? Buraya kaçtılar. Buradan da şehir merkezine doğru gidin abi. Şehir merkezine doğru gidin. Ele geçirin anasını satayım. Ülkeyi ele geçirin. Biz kimiz ki zaten? Ülkeyi ele geçirin abi. Hiç gerek yok. Oh, oradan oraya. Yok olmayı düşünüyorsunuz mu? Asla. Burası korunuyor mu? Burası korunmuyor abi. Abi şurayı şöyle bir tut da şu hattı şöyle bir tut. Bu hat tutuluyor mu? Bekle, bu hat tutuluyor mu? Bu burayı koruyor. Bu burayı koruyor. Bu burayı koruyor. Bu burayı koruyor. Tamam, bu hat tutuluyor. Şu bebeleri kovalayacağız. Koalisyon askerlerinin görevlendirilmesi yakında bitiyor. Biliyorum abi, yakında tehlike çanları bizim için çalmaya başlıyor. Şu yolsuzlukla bir uğraşalım Allah rızası için beyler. Ülke elden gidiyor. Adamlar ceplerini doldurma derdinde ya. -1 istihbarat. Oh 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 şey itibar. -1 -1. Oh. Mis. Bölge yine düşmanlar tarafından ele geçirildi. Biliyorum, biliyorum. Uf, ter bastı. Vallahi ter bastı ya. The Dark. Bika bika asker basıp haritayı çiziyorlar. <laughs> Aşırı kanser. Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle The Dark. Aşırı kanser. Hacı abi ne oldu? Abi dur. Abi dur, kurban olayım. Kısa dönem dur. Kısa dönem dur. Dur. Dur, daha bir yere gidemezsin. Dur, daha bir yere gidemezsin. Bak adamlar buraya da dalıyor. Adamlar ağzımızın içine kadar geldiler abi. Herifleri şu dağdan silemiyorum zaten bak. Sen buraya, yukarıdaki sen de buraya. Bak bir ünite sırf içimizle uğraşıyor. Bir tane ünite komple içimizle uğraşıyor kardeş. Abartıyorsunuz ama bokunu çıkarıyorsunuz yolsuzluğun ya. Dur. Şunu ver. Zırhlı personel taşıyıcıları alacağım. Ver, bir adam daha var. Ne oluyor abi? Koalisyon askerleri geri çekiliyor. Hayır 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 hayır. Hiç kimse bir yere geri çekilmiyor. Hiç kimse bir yere geri çekilmiyor. Daha ne uçaklara yönelebildik ne şeye yönelebildik. Ülkede %75 yolsuzluk var. Ülke elden gidiyor. Oh. İsyancıların keyfi görüyor musun?
Adamlar böyle babasının mekanı gibi yerleştiler mekana ama süpürüyoruz chat. Süpürüyoruz. İsyan giderek daha tehlikeli hale geliyor. Farkındayım, farkındayım. Farkındayım. Şurada adamlar bir buradalar. Oradan gitmediler zaten. Beyler hadi Allah aşkına derdiniz ne? Abi şu an başarımı kazandım. Yolsuzluk başarımı kazandım. Ülkeyi omuzlayıp götürdüler. Tebrikler yazıyor. Tebrikler, ülkenin anasını bellediler yazıyor abi şu an. Bas oğlum, bas oğlum, bas. Bas, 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 bas. Şunlar artık bir bitsin ne olur. Benim geride tutacak askerim yok. Şunları bir bitirin artık ya. Nereye kaçıyorsun? Trinity nereye kaçıyorsun? Nereye, nereye? Buradan bir tık ileri. Tamam, itibar geliyor Allah'tan bazı yerlerde. Koş. Koş, bitirdik mi orada bunları? Abi ben bu bebeleri süpürene kadar bunlar oradan oraya, oradan oraya. Bunlar her yeri yeniden mi ele geçirecekler ya? Yapma etme Allah aşkına. Bunlar her yeri yeniden ele geçirecekler. Ben hangi biriyle uğraşacağım? Abi Ağlak Gamers 2013 ya. Zırlak Gamers. Bekle, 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 bekle. Al. Al kalkınma fonu. Al kalkınma fonu. Şey ver. Zırhlı personel taşıyıcı var abi. Zırhlı personel taşıyıcı var. Oğlum kısa dönem daha kalın. Az daha kalın lan. İncirler olana kadar kalsaydın bari. Drexler kesinlikle, kesinlikle kanka artık oyunu boklama zamanımız geldi bence ya. Bence oyunu boklama zamanımız geldi abi artık. Koş, koş. Ya bitireceğim herifleri bak, bitireceğim. Herifleri bitirmesinde bir şey yok. Bitireceğim de doğru anın gelmesini bekliyorum. Doğru anda nasıl gelecek biliyor musun? Aha buradan. Aha buradan. Şu koalisyon askerleri gitmeyecek. Bebelere bastıracağım, halledeceğiz her şeyi. Nasıl arkaya sarktın ya? Abi. Abi bir saniye, ben seninle ilgilenmek istemiyorum şu an. Ya bak şuradaki de geriye gidiyor. Of. Pardon. Özür diliyorum. Çığlık atmak istiyorum da. Abi yemin ediyorum böyle betona kapanıp böyle yumruklaya yumruklaya zırlaya zırlaya ağlamak istiyorum ya. Tamam, polis orayı halletti. Polis orayı halletti. Abi çocukları kovalamayacağız. Çık git evine. Çık git evine. Çık git evine. Çık git evine abi. Gel buraya. Çık git evine, gel buraya. Abi. Abi yerel polisleri kuvvetlendireceğiz. Mecbur yerel polisleri kuvvetlendireceğiz. Çünkü abi yerel polisler de başa çıkamıyorlar ki. Ya isyancılar da konuşmayacak. Oo! Oğlum bunlar niye bu kadar kuvvetli?
Abi kısa dönem bekleyin diyeceğim. İtibar puanım bitecek. Abi şuna bak. Şurada bir tane adam bak. Şurada bir tane adam. Orada bir tane adam. Adamlar oralardan kaçmışlar. Bizi ezim ezim eziyorlar abi. Yeter abi. Abi yeter abi. Yeter. Git abi git. Tamam git git. Git şehrin içine girsinler. Sıçsınlar ağzımıza git ya. Yolsuzluk itibarınızı azaltıyor. Ey yavrum ey. Onun çözümünü bileydik yapardık. Abi su hatlarını falan kesiyor herifler. Su borularını falan kesiyorlar abi. Abi imdat. Abi yardım edin. Ya şehre kaçtılar diyor. Kendime artık var ya hani böyle maksimum sinir ya. Böyle hani Crysis diliyle konuşacağım. Maksimum öfke. Ya Allah belanızı versin. Gerçekten samimi söylüyorum. Bas lan. Bas lan koalisyon ordusu. Yerel polisler halletti galiba. Ha halletti. Ülke tükendi. Kanser Gaming. Ve Drexler. Oyun cidden bozuk abi. Alt F4 çekip monitörü yumruklasan yeridir demiş. Yok onu yapmayacağım. Kanser. Yemin ediyorum kanser. Yolsuzluktan öldük bu sefer de. Bu sefer de yolsuzluktan patladık. Yemin ediyorum kanser. Ne yapacağım ben burada? Aa, oğlum çok kötü ya. Çok zor ya. Dayı bir şey söyleyeyim mi? Pes etmeyeceğim lan. Pes etmeyeceğim lan.